Çok vesvese oluyor. Hiçbir şeyden emin olamıyorum. Çamaşırımda bir şey olup olmadığını bile gösteriyor, birine gösteriyorum demiş. Valideme gösteriyorum. Buna nasıl bir çözüm olabilir demişler hocam. Vesveseyle alakalı.
Yani bu bir rahatsızlıktır. Biz buna tıptaki adıyla obsesif kompulsif bozukluk diyoruz.
Hı hı.
Bunlar güvenemezler. Mesela temizlik vesvesesi varsa devamlı temizlik yapar. Saatlerce banyoda kalır, saatlerce abdest alır, devamlı abdestini tazelemek ister. Bu bir rahatsızlıktır. Buna işte terapi çeşitleri birlikte ilaç kullanmak lazım.
Hmm.
Takip etmek lazım. Yani bu bir rahatsızlık ve insanın hayatına zehir ediyor gördüğünüz gibi.
Evet.
Mesela bir namazı diyelim öğle namazını ikindi vaktine kadar kılamaz bu vesveseler yüzünden. Banyoya gider, su parası patlama yapar evde. Sabuna güç getirilmez. Bu bir tedavi edilmesi gereken bir psikiyatrik bir rahatsızlıktır bu yani.
Terapiyle mi yoksa ilaç?
İlaç artı terapi ikisi birlikte uygulanır bunda.
İlaç artı terapi.
Evet, evet.
Evet.
Hocam bu konuda çok şey de alıyor. Hocam da buradayken onun ağzından duyalım. Hocam insan mesela bazen çok sık sık bunu görüyoruz. Adam diyor ki ben abdest alıyorum. Acaba abdestim bozuldu mu bozulmadı mı diye tekrar vesvese ediyorum diyor. Dönüyor abdest alıyor.
Evet.
Acaba oldu mu kıpırdama oluyor falan filan. Hocam siz bunu güzel geçen gün bir yerde duymuştum sizden. Gene siz doktor ağzıyla söylerseniz belki onlar daha iyi şey yaparlar.
Evet, yani bu vesveseli insanlarda aynı böyle tikler gibi böyle kıpırtılar oluyor. Özellikle dikkatini yönelttiği için acaba yellendim mi, affedersiniz yelenmedim mi, gaz çıktı mı çıkmadı mı diye.
Evet.
İlmihal kitaplarında, Ömer Nasuhi Bilmen İlmihal kitabında geçiyor. Böyle vesveseli kişiler, çünkü o arka taraftaki o şeydeki kaslar, ince adeleler bu stresten dolayı kıpır kıpır ediyorlar.
Hı hı.
Kendini insan aşırı sıktığı için kişi bunu yerlendi diye zannediyor.
Evet.
Ya kuvvetli, affedersin, sesini duyacak o gaz çıkarmanın ya da o kötü kokusunu duyacak. Yoksa deniyor bu gaz çıkardığın sayılmayacak, namazını kıl. Abdestli say kendine.
Hmm. Bir de şöyle bir şey.
Yani bunu yaptıkça bu azalıyor. Çünkü bu vesveselerde önemsemedikçe, umursamadıkça, bunları ciddiye almadıkça bu takıntıları, ehemmiyet vermedikçe azalıyor. Ama yok abdestim bozuldu, yok benim abdestim olmadı, yok gaz mı çıkardım diye bunları taktıkça artıyor bunlar.
O zaman benim abdestim var deyip öyle durumlarda vesveseyip devam.
Buna dikkat etmek lazım, evet. Var deyip namazını inadına kılması lazım.
Ben bunu bilerek hocama sordum. Bir de hocam şeyi sorayım. Yine sizin ağzınızdan duysunlar. Yani bazı hani doktor mesela insan doktora gider. Doktoruna sen oruç tutamazsın dediğinde nasıl dikkat ediyorsa bunlar da onun için önemlidir. Hocam bu işte de bilinçlidir.
Tabii tabii.
Evet, evet.
İlmihal bilgisini bilen bir doktora danışmak lazım.
Mesela adam abdest alıyor. 2 sefer, 3 sefer abdest alıyor. Dördüncüde başlıyor tekrar oldu mu olmadı mı? İsraf ediyor aslında. Sularla uğraşıyor. Oldu mu olmadı mı? Hocam
Hocam hem su israfı oluyor bir de zaman israfı oluyor. İnsanın saatleri boşa gidiyor ya.
zaman bu konuda bir doktor mesela bazı insanlar hocam zikir çekerler, tarikata bağlanırlar.
Enerjisi kayboluyor şey olarak.
Ondan sonra işte rabıta yaparlar.
Ama bazı kişiler de o kadar aşırıya gidiyor ki hocam. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Belirli bardağı taşırıyor. Başlıyor bu sefer ben Mehdi'yim. Namaz üzerimden kalktı, bilmem ne kalktı. Bazı doktorlar da bunlara işte farz namazlarını kıl ama biraz rabıtada, biraz şeyde biraz dinlen veya dinlenerek yap diyor, musamma gösteriyorlar.
Aynen tabii.
Bu da bazı şeylerde, bazı insanlarda yanlış algılanıyor. Ya o işte Salih Hoca tarikatta mı vazgeçtirme veya işte Sefa Hoca tarikatta mı vazgeçtirmeye çalışıyor?
Ben şunu duydum hocam.
Öyle değil.
Namaz bıraktırıyormuşsunuz hocam.
Biz acaba hiç biz namazlara teşvik ediyoruz.
Namaz kılma diyormuşsunuz.
Namazını muhakkak kılınız diyoruz.
Ben duydum hocam.
Hocam onu diyenler benden duyacaklar.
Bakın.
Asla namaz bırakın. Ben kendim 7 yaşından beri namaz kılarım. O zaman ben aptal mıyım? Niye namaz kılayım? Namaz dinin dili. Zaten hocam dünyada 3 tane şey. Bak bir insanın namazından alıp koyan her neyse namazından. 2, zamanından. 3, kişiliğinden. Alıp koyan her neyse bunun kafasını uçurun. Ben her zaman söylüyorum. Ama bazı kişiler vardı benim aleyhime konuşurlar. Ben de bazen sabah kalkarım bakıyorum hiç günahım kalmamış. Ne güzel hafiflemişim. <laughs>
Bugün bir rahatlık var, bende hafiflik var. Niye var acaba?
Hocam bu tarikat meselesi çok önemlidir. Bakın yine söylüyorum. Çünkü yaşıyor insanlar bunu. Zikir çekiyor, çekiyor, çekiyor. Başlıyor rabıta yapmaya, aşırıyor. Akşamdan sabaha kadar, sabahtan akşama kadar zaten beyin dolmuş, sıkıntılı. Başlıyor ben Mehdi'yim. Şimdi ben uçuyorum diyor.
Kendini uçtuğunu görüyor yani.
Ben Allah'la konuşuyorum diyor. Hocama ben gönderiyorum onları. Şimdi ben soruyorum. Böyle mi olması daha iyidir yoksa bir ara vermesi, dinlenmesi, namazı bırakmayacak, farzlarını kılacak, dinlenmesi mi daha iyidir? Hepten Allah'a şirk koşmaktansa biraz dinlen, rabıtayı bırak, biraz ya bir hafta 10 gün dinle sonra devam et diyorsun ona. Millet diyor ya hoca rabıtadan mı işte namazdan mı veya tarikatı mı götürüyor? Halbuki
Birazcık da usulsüzlükle alakalı bir şey değil mi hocam?
hocam bilinçsizlik
Usulüne uygun yapılmadığı için istişaresi yapılmadı.
Usulüne uygun yapma. Hocam diyor ya aşırıya kaçanlar da oluyor.
aşırıya kaçtı mı bardak doldu mu?
Bir de dersi kendince artıranlar, farklılaştıranlar kendi kendine yapıyorlar bunu. Hani bilen birisine bunu...
Hocam kendi kendine bir şey değil şimdi bakın. Rabıta yapıyor, zikir çekiyor, İslam'a doğru yöneldi, bir yol aldı, güzel. Oraya kadar gidiyor ya, bu sefer şeytan onu bırakmıyor. Gece rüyasına giriyor, bakıyor ki sen 5. terse atla, 6. terse git, bilmem nereye git, kimseye de sormaya etmeye gerek yok. Bu sefer zaman çoğalıyor, işi var, çocuğu var, kocası var, bilmem ne var. Başlıyor, ben Mehdi'yim diyor ya, benim üzerimden namaz kalktı diyor ya. Ben diyor geleceğim, İsa Aleyhisselam'ın kurtuldum diyor, oh diyor namaz da üzerimden kalktı. Şimdi bu insana zaten hastaneye yatacak, namaz da kılamayacak, bir sürü de iğne ilaç içecek. Ya mübarek yavaş yavaş, şu çayı bile içerken yavaş yavaş, yemek yerken bile, yani biz ayarı taşırıyoruz. Bu her konuda öyle. Hocama da onun için söylüyorum. Yani Hocamın ağzından duymalarını istiyorum. Bir şeyin fazlası hep zarar değil mi hocam?
Kesinlikle kaldıramayacağı yük insanın ezer yani. Onun altında ezilir. Hocam bir de ehliyet ve liyakatı olmayan bazı hocaların verdiği aşırı zikirler var. Onlar da biraz çizgi dışına çıkarmaya sebep olabiliyor yani.
Yani
Aynen. O da doğru hocam. Bak o da çok güzel bir tespit.
Evet.
Ders veriyor ona. Diyor ki şunlar şunlar yapacaksın ama şunlar da üzerine eklersen daha iyi olur. <laughs> Ya hocam şimdi adam diyor ki öyle bir ders verdi ki bana hocam diyor. 24 saat diyor ben odamdan dışarı çıkamıyorum. Namazlar ne de kılacağım? Abdest alamıyorum diyor. Yani öyle bir ders almış. Şimdi bunlar da bilinçsiz işler. Bunlar insana zarar verir.
evet.
Her şeyin ayarında, sevgiyatında olması lazım.
Liyakat sahibi kime verilmişse bu iş oradan gerekli mercilerden alınması lazım.
Tabii tabii.
Eskiden bu işler istiharesi.
Aynen öyle. İcazet diye bir şey var, icazet.
Evet.
Hocam eskiden bu işlerin şeyi vardı, istiharesi vardı. İnsanlar gene istihare ederdi, sorardı, araştırırdı. Derdi ya sen biraz daha bekle veya hemen yap veya yapma bilmem ne falan neyse. Şimdi kardeşim bir de bakıyorsun adam hiç yok istihare ettim sen hemen gir. O biri istihare ettim sen hemen çık. O biri bilmem ne ettim bilmem çık. İstihare etmiyorlar, yalan dolan. Onun için bu işlerde bilinçli olması lazım. Bilincin dışına çıktığımız zaman ipin ucu gidiyor.
Evet, bu sefer hastalıklar da başlıyor.
Sıkıntı.